Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Meryem'e e, Meryem'le bir sıraya girmiştik ve cadı bizi kovalamaya başlamıştı ve bizi yakaladıktan sonra hemen kaçmıştık. Hadi çabucak bu sıraydan çıkalım, tamam. Cadıdan çok korktum ben de. Yalnız cadının suratı nasıldı ya? Ben cadının suratına yalnız bebekten korktum. Oyuncak bebeği gördünüz. Korktum. Ne yapmayı düşünüyorsun? Bizi bilmiyorum. Önemli değil. Kaçalım. Bizi öldür ne lan? Onun seçenekler garip. Yani Meryem'le konuştuğumuz şeyler garip. Yani garip konuşuyoruz. Ayaklarınız, ayaklarından soğuk hissediyor musunuz? Soğuk. Islak toprak topraktır. Islak toprak. Toprak. Toprak ıslakmış. Yalnız ayağım gerçekten soğuk bu arada. Bu koku da ne? Mezarlığa girmiş göründü. Mezarlığa, mezarlığa girmiş görünüyoruz. Buradan nasıl çıkabiliriz? Umurumda değil. Hadi gidelim. Çabucak devam et. Tamam. Bizi kovalayan sesler duydum. Abi arka plan çok korkutucu. Ayak seslerimizi duydular. Yapma ya. Yakalandık mı? Arkadaşlar bu arada mobil e, bu arada mobil şeyi salladım arkadaşlar, böyle direkt ateş etti. Yani mobil sallayın diyordu orada. Ayaklarımızın altında ne var? Fotoğraf. Bilmiyorum. Fotoğraf. Abi o korkunç suratlar ne ya? Gerçekten onu atmalısın. Tamam. Atalım bence de ya. Dışarı çıkalım. Okey. Atalım. Bu yerde bekçi duydum. Bekçi bize yardım etsin. Hayır sopanayı duydum ve çağırdım. O nedir ya? O nedir ya? iki binden fazla iki iki binden fazla yaş. Yanlış okumuş da olabilir. Endişelenme, tamam. Jumpscare olmasın lütfen. Lütfen ya. Dikkat et. Ne oldu? Mezarlar, mezarlarda yürümek. Ben yürümedim. Sen sen yürüdün Meryem. Sesi ışık. Ne lan?
Bakmıyorum. Heh. Acele edelim ve Haysapana. Ya o nedir ya? Meryem neden bahsediyorsun? Meryem! Orada mısın? Işığı aç, ben korkuyorum. Işığı aç. Işığı aç, ışığı aç. Yeminle öleceğiz, gebereceğiz. Işığı aç. Işığı aç. Arkadaşlar bu oyunu oynayan ve ölen insanlar var. Ben Haysapana'yım. Abi bu surat çok korkutucu. Neden buradasın? Çünkü bizi takip ediyor. Ne istiyorsun? Kimse kaçmaz. Neden buradasın? Buna inanmıyorum. Ya neden ya cadı evinden kaçacağız? Allah Allah. Bu arada bu... Şu an bakmıyorum. Bakmıyorum. Mobil cihazıma bakmıyorum. Yani tabletime artık bakmıyorum. Çünkü oyun çok korkutucu. Arkana bak. Yukarı bak. Sağa bak. Sola bak. O benim kişisel koruyucum. Soracağız. O yiyor ve kan içmek. Iy! Seninle ne yapacağım? Haydi gidelim. Seni affedeceğim. Niye baktım? Niye sağa sola arkama bakıyorsun Meltem? Neden? Neden bir şey, bir olay olacak diye korkuyorum ya. Buradan ayrılmalısın. Ne? Sağa çıktık. Kötülük huzurlu. Hızlı hızlı ayrılın. Bence de Meryem. Korktum lan. Hayaletlerden korkuyor musun? Korkmuyorum, korkuyor. Her orada korkuyor. Huzurlu olun. Yok. Terledim. Hayaletlerle savaşma. Neden? Bilmiyorum ben. Tabletimin ekranına bakmıyorum, korkuyorum.
Kötü cadı. Ne istiyorsan onunla savaşalım. Bekleyin. Bekleyin. Mobil tarihinizi gelecekte koyup geri dönmelisiniz. Yaptım. Neyse arkadaşlar, bölümün sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like butonuna basmayı unutmayın. Eğer bu oyundan fa- e, gelmesini istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.